Merhaba arkadaşlar, bugün sizinle birlikte Vilva'daki havuza gidiyoruz.
Ama selam bunu.
Şimdi o zaman girişe başlayalım.
Ama selam verir misin?
Evet arkadaşlar, biz dün Foça'ya geldik. Can, senin burnunun ucuna ne olmuş? Ne olmuş? Neyse. Ee, geldik. Derin sular uyanır uyanmaz çok sabırsızlar. Havuz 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 dediler. Biz de o zaman havuza doğru yol alalım.
Anne.
Efendim?
Anne, selam verir.
Evet. Hadi Çağan, simidini al bakalım. Al. Tamam Derinsu, sen tut istersen, merdivenden inerken tehlikeli olmasın. Tamam, hadi bakalım. Hadi bakalım.
Evet arkadaşlar, şimdi gidiyoruz.
Hadi bakalım. Çağan hiç bizi beklemiyor.
Ne çıkıyor anne?
Ee, tahmin edeyim bakayım, havuz mu? Evet.
Burası
Ben de seni kandırmak istedim. Seni şaka.
Ayağı yanıyor şu an.
Yavaş yavaş git. Babası.
Ayağı yanıyor.
Çağan terlik giymek istemedi de yerler sıcakmış, inemiyor. Hadi bakalım. İn yavaş yavaş, babaya doğru in bakalım, yavaş yavaş in. Gelmek istemiyor. Derinsu gitti bile. Beklemedi bizi. Sıcak mı? Hadi git, hadi git. Sıkı tut, düşmesin o zaman. Derinsu bekliyor musun? Bekle bakalım, bekle. Suya hiç baktın mı? Nasıl? Değil mi? Soğuk mu? <laughs> Ne oldu?
Ay donuyor.
Daha girmeden donuyorsan girdikten sonra ne yapacağız acaba?
Ayağım elim mi donuyor çünkü elimi de. Arkadaşlar atlayayım mı anne?
Atla topla cesaretini bakalım.
Ay. Bırakıyorum.
Hadi bir, iki, üç.
Çok musun? Gel buradan atla. Simitinle atlasan bir şey olmaz bence.
Anne şunu alır mısın?
Ver bakalım. Bu da Derinsu'nun ördeği. Yüzdürecekmiş. Hadi bekliyorum. Aferin sana. Hayır, tokanı çıkarma. Bence artık e, saçın kapalı daha rahat edersin. Nasıl? Nasıl? Oo. <laughs> Alıştın sen, alıştın. Bak şimdi bak. Hayır. Ben de nasibimi aldım. Yapma. Yapma. Hak, hak ettin. <laughs> Çağan sen çok yaklaşma.
Anne çok. Evet arkadaşlar, havuzdan çıktık. Şimdi ben A T V'ye biniyorum.
Bineyim mi?
Evet arkadaşlar, bir videonun daha sonuna geldik. Böyle içerikleri istiyorsanız abone olup beğenirseniz devamı gelir. Bir sonraki videoda görüşmek üzere, hoşça kalın.